Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S Öğretmenlik Alan Bilgisi Sınavı'nın e, tarih dersinin biliyorsunuz ki e, Avrupa tarihini işlemeye devam ediyorduk. E, ilk iki videomuzu yayınladık. Bu son partımız artık. E, bu partla birlikte Avrupa tarihini ne yapacağız? Bitirmiş olacağız inşallah. E, biliyorsunuz ki sınavda da toplam sekiz adet soru çıkıyor ki bence alan bilgisiyle birlikte öğrencinin en çok zorlandığı kesim Avrupa tarihi. İnşallah bu üç videomuz sizlere e, faydalı olur. Amacımız bu, umudumuz bu. İnşallah fayda sağlar. Bizlere de dua ederseniz arkadaşlar başka bir şey istemiyoruz. Dua etmenizi istiyoruz sadece diyelim. Ve hiç vakit kaybetmeden ne yapalım? Bu üçüncü video özellikle e, soruların bol geldiği yerdir. Burayı dikkat dinlersek e, inşallah sınavda yanlış yapmayacaksınız arkadaşlar diyelim ve hemen ne yapalım? Başlayalım. Fransız İhtilali'nin dönemleri arkadaşlar soru olarak geldi. Şurayı yanlış yazmışız, silelim. Ee, bunlar sırasıyla şöyle bir soru çıkabilir arkadaşlar. Fransız İhtilali'nin dönemleri arasında hangisi yoktur gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Ya da Fransız İhtilali'nin dönemleri ilk başta hangisi, en son hangisi, bunları bilmemiz lazım. İlk olarak hangi dönem? Kurucu Meclis dönemi. bin yedi yüz seksen dokuz bin yedi yüz doksan bir yıllar arasında iki sene sürmüş. Meşruti Krallık geliyor daha sonra. Ee, yine şuralarını yanlış yazmışız. bin yedi yüz doksan bir bin yedi yüz doksan iki. Milli Konvansiyon ise doksan iki doksan beş arası. Direktuvar doksan beş doksan dokuz arası. Konsüllük devri ise sondur. Unutmayın konsüllük devrinin son olduğunu. bin yedi yüz doksan dokuz bin sekiz yüz dört tarihleri arasında yaşanmış bir dönemdir. Fransız İhtilali'nin dönemleri bunlardır. Kurucu Meclis, Meşruti Krallık, Milli Konvansiyon, Direktuvar ve Konsüllük. Dediğim gibi bu beşini bilmemiz lazım. İlki hangisi, sonuncusu hangisi? Bunları da bilirsek e, bizler için iyi olur. Şimdi sırasıyla bu dönemde neler olmuş, neler bitmiş bunlara bir bakalım sizlerle. Şimdi Kurucu Meclis'te arkadaşlar e, burada devrim başlıyor. Yani Fransız İhtilali biliyorsunuz ki bin yedi yüz seksen dokuzda başlıyordu. Burada ne başlıyor? Fransız devrimi başlıyor. Ve burada Bastille hapishanesi var. Bu hapishanedeki mahkumlar ne oluyor? Kurucu Meclis döneminde özgürlüklerine kavuşturulmuş oluyor. Unutmayın, Bastille hapishanesinde mahkumlar özgürleştirilmiş oldu. Ve çok çok önemli, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi hangi dönemde yayınlanmıştır diye bir soru gelebilir. Unutmayınız, Kurucu Meclis'te arkadaşlar İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi Kurucu Meclis'te kabul edildi.
Ve ikinci. Leopold tarafından Fransız ihtilalinin bastırılması için e, Pillnitz bildirisi yayınlanıyor arkadaşlar. Böyle bir soru da çıkabilir. E, hangi dönemde diye sorabilir. ikinci. Leopold tarafından Fransız ihtilalinin bastırılması için e, Pillnitz bildirisi hangi dönemde çıkmıştır diye sorabilir. Kurucu meclis. ikinci. Leopold tarafından Fransız ihtilalinin bastırılması için yayınlanan bildiri aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Pillnitz bildirisi. Bu tarz sorular da gelebilir. Bilmemiz gereken Bastille Hapishanesi, devrim burada başlıyor. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kabul ediliyor ve ihtilalin bastırılması için Pillnitz bildirisi yayınlanmıştır kurucu mecliste. Bunu unutmayınız. Geldik Meşruti Krallık'ta. Meşruti Krallık döneminde fazla bir şey yok. Burada sadece yasama, yürütme, yargı yetkilerinin kullanıldığını biliniz. Yasama, yürütme, yargı yetkileri Meşruti Krallık devrinde kullanılmıştır. Milli Konvansiyon Meclisi'nde ise Kral on altıncı Louis var arkadaşlar ve eşi Maria var. Bunların ikisi vatana ihanetten idam ettiriliyorlar. Kimler? on altıncı Louis ve eşi Maria. Hangi dönemde? Milli Konvansiyon Meclisi döneminde İdam ettirilmiştir, bunu unutmayalım. İdam sonrası ise arkadaşlar artık koalisyon savaşları başlayacak. Birinci Koalisyon Savaşı hangi dönemde başlamıştır? Cevap Milli Konvansiyon Meclisi'nde, Meclisi döneminde. Kime karşı? Fransa'ya karşı başlamıştır bu savaş. Ee, burada e, bu dönemde ayrıca siyasi partiler oluşuyor. Jakobenler, Föyanlar, e, Giron, e, Girondinsler ve e, Montagnarlar e, adında siyasi partiler oluşmuştur. Hani isimlerini sorar mı ÖSYM, sorarsa çok ağır olur bence. Ama en azından bu siyasi partilerin Milli Konvansiyon Meclisi'nde oluşturulduğunu unutmayalım. Bilmemiz gerekenler on altıncı Louis ve eşi Maria'nın vatana ihanetten idam ettirilmesi, iki. Birinci Koalisyon Savaşı'nın başlaması, üç. Siyasi partilerin oluşturulması. Hangi dönemdeymiş? Milli Konvansiyon Meclisi döneminde. Direktuvar döneminde ise, Direktuvar döneminde Napolyon arkadaşlar darbe yapıp bu döneme sona erdiriyor. Napolyon darbe yapıyor, bu dönem sona eriyor. Direktuvar dönemi. Ve ayrıca bu dönemde Fransa ve Avusturya ile Campo Formio Anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşmanın önemi nedir? Arkadaşlar artık Venedik diye bir devlet kalmıyor. Venedik'e son veriliyor. Hangi anlaşmayla? Campo Formio Anlaşması'yla. Campo Formio Anlaşması hangi iki devlet arasında imzalanmıştır? Güzel sorulur. Fransa ve Avusturya arasında olduğunu unutmayınız. ÖSYM'nin bu tarz soruları var. Ee, anlaşmalar hangi iki devlet arasında imzalanıyor diye unutmayalım. Fransa ve Avusturya arasında. Hangi devlete son verildiğini unutmayalım. Venedik'e. Peki Venedik'e son verilince arkadaşlar Fransa artık kimle komşu olmuştur? Osmanlı Devleti ile artık Fransa komşu olmuştur. Unutmayalım Direktuvar döneminde. Mısır bu dönemde işgal edilmiştir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Mısır Direktuvar döneminde işgal edilmiştir.
Geldik konsüllük dönemine. Konsüllük döneminde ise ikinci koalisyon savaşları başlıyor. E, Fransa'ya karşı Prusya, Avusturya, Rusya ve İngiltere arkadaşlar. Bunlar e, dörtlü ittifak kuruluyor. E, ikinci koalisyon savaşlarında. Prusya, Avusturya, Rusya, İngiltere. Bakın koalisyon savaşlarında ikinci koalisyon savaşında hangi devlet yoktur gibi bir soru da gelebilir. Fransa, Avusturya, Prusya, Rusya, İngiltere. Bunları unutmayalım. Ve İngiltere ve Fransa arasında da konsüllük döneminde bir anlaşma imzalanıyor. Anlaşmanın adı Amiens Barışı'dır arkadaşlar. Amiens Barışı e, çıkabilir mi? Çıkabilir. Konsüllük döneminde imzalanmıştır. Geldik Napolyon İmparatorluğu'na arkadaşlar. Napolyon İmparatorluğu'nda e, bu dönemde üçüncü Koalisyon Savaşları başlıyor. Napolyon döneminde. üçüncü Koalisyon. E, buradan sorular bol bol geldi arkadaşlar. Yani bu sınavda da yüzde doksan dokuz gelecek. Bakın Napolyon İmparatorluğu, bunları işleyeceğiz. yüzde doksan dokuz sorunuz var buradan. Şimdi önemli kesimleri kırmızıyla ne yaptık? Belirttik. Önemli. Şimdi Napolyon arkadaşlar ilk başta e, Fransa'nın başında Napolyon var zaten. Napolyon Rusya ve Avusturya'yı e, Auster, e, Austerlitz diye bir savaş oldu arkadaşlar. E, bu savaşın diğer adını bilmemiz lazım. üç İmparator Savaşı. Fransa, Rusya, Avusturya. Arkadaşlar e, Austerlitz Savaşı'na ne deniyormuş? üç İmparator Savaşı adı veriliyormuş. Ve unutmayınız, Napolyon Savaşları'nın ilki hangisiymiş? Austerlitz Savaşı'ymış arkadaşlar. Bakın çıkabilir. Böyle bir soru sorulabilir. Dikkat. Arkadaşlar e, Napolyon bu savaşta ne yapıyor? Mağlup ediyor. Roma Cermen İmparatorluğu'nda İmparatorluğu da sona ermiş oluyor arkadaşlar. Son verilmiş oluyor bu savaşta. Austerlitz Savaşı çok çok önemli. üç İmparator Savaşı olduğunu asla ama asla unutmayalım. İngiltere arkadaşlar bu dönemde kıta ablukası uygulanıyor. iki bin on sekiz Ö A B T sorusu. Bakın çıkar mı tekrar? Çıkabilir. İngiltere Fransa'yı arkadaşlar Trafalgar Savaşı'nda mağlup ediyor. Ösym bunu sordu, Trafalgar'ı. E, Fransa burada niye, e, hangi sürece girmiş oluyor? Gerileme sürecine girmiş oluyor. Bakın Trafalgar'ı sordum. Şöyle bir soru sorabilir taklattırıp. Fransa Trafalgar Savaşı'nı Savaşı'nda kime mağlup olmuştur? Cevap İngiltere'ye. Bakın böyle bir soru da gelebilir. Dikkat. Fransa hangi savaştan sonra gerileme sürecine girmiştir? Cevap Trafalgar Savaşı. Kıta ablukası hangi savaşta uygulandı? Trafalgar. Arkadaşlar bunlar çıkabilir. Rusya ile Tilsit Anlaşması imzalanıyor arkadaşlar. Ee, Osmanlı toprağı paylaştırılıyor burada Tilsit'te. Fransa Moskova'yı işgal ediyor bu dönemde. Moskova seferi var Napolyon'un. E, biliyorsunuz ki Rusya arkadaşlar çok değişik bir ülke. Yani adamlar Adeta e, üç dört tane önemli savaş yaptı dünya tarihinde. E, Rus tarihinde diyelim hadi. Yani hepsinde de adamların kurtulması kış arkadaşlar, kış koşulları. Adamları kurtaran aslında kış koşulları. Ee, hem Birinci Dünya Savaşı'nda, hem İkinci Dünya Savaşı'nda, hem bu savaşta kış koşulları sebebiyle e, bir şekilde Rusya kurtuluyor. E, Moskova'yı işgal ediyor Fransa ama kış koşulları sebebiyle çekiliyor. Bu savaşa Milletler Savaşı adı verilmiştir. Ve bu savaşın normaldeki ismi Leipzig Savaşı'dır. Unutmayın, Leipzig Savaşı arkadaşlar. Leipzig Savaşı'nın önemi nedir hocam peki? Hocalarım, Leipzig Savaşı ile Fransa'nın Avrupa'daki üstünlüğü ne olmuş? Sona ermiş. Muazzam sorulur. Şöyle bir soru. Fransa'nın Avrupa'daki üstünlüğü aşağıdaki aşağıdaki savaşların hangisiyle meydana gelmiştir? Cevap Leipzig Savaşı. Bakın Leipzig Savaşı arkadaşlar. Unutmayın. Leipzig Savaşı'nın diğer adı neymiş hocalarım? Milletler Savaşı. Unutmayalım bunu. Şimdi savaştan sonra arkadaşlar e, Napolyon Elbe Adası'na sürgün edilmiştir. Ya ben olsam üç tane madde veririm. Leipzig Savaşı'nı sorarım. Nasıl? Fransa'nın Moskova'ya Moskova'yı işgal ettiği ama kış koşulları sebebiyle geri çekildiği birinci madde. E, ikinci madde bu savaşın diğer isminin Milletler Savaşı olduğu. Üçüncü madde e, bu savaşta Fransa'nın Avrupa'daki üstünlüğünün sona erdiği. Dördüncü madde Napolyon bu savaştan sonra Elbe Adası'na sürgün edildi. Verdim dört tane bilgiyi. Hangi savaşın sonucu, e, hangi savaşla ilgilidir diye sordum. Cevap Leipzig arkadaşlar. Leipzig Savaşı bence çıkacak. Şu an hissettim arkadaşlar. Bence çıkacak bu. Bakalım çıkacak mı? İşin esprisi. Ee, inşallah çıkar arkadaşlar ve yaparsınız sizler de. Ee, Napolyon adaya sürgün edildi arkadaşlar. Ee, Viyana Kongres, Kongresi sırasında esaretten kaçıyor Napolyon ve ordunun başına geçiyor. Bakın sorulabilir mi Viyana Kongresi? Sorulabilir. Nasıl? Napolyon Elbe Adası'ndan e, Elbe Adası'nda esaretten kaçması hangi olay sırasında meydana gelmiştir? Cevap Viyana Kongresi. Güzel sorulur bu da. Viyana Kongresi olduğunu unutmayalım. E, Fransa arkadaşlar şimdi kim kaçtı? Napolyon kaçtı. Ordunun başına geçti. Ordunun başına geçince İngiltere, Rusya, Prusya ve İsveç'e karşı son Napolyon Savaşı yapılıyor artık. Savaşın ismi Waterloo Savaşı'dır. Bu savaşı da unutmayalım. Waterloo Savaşı son Napolyon Savaşı'dır arkadaşlar. İngiltere, Rusya, Prusya ve İsviçre'ye karşı, pardon İsveç'e karşı, çok özür diliyorum. İsveç'e karşı Waterloo Savaşı yapılıyor arkadaşlar. Güzel soru olur mu? Olur arkadaşlar. Ee, bunu nasıl kodlayabiliriz?
Ee, bir tane marka var. Onun ismini söylemeyeceğim. Siz çıkarırsınız. Hadi yazdım buraya. Söylemeyeceğim. Arkadaşlar bu L'yi attık. F koyduk. Prif. Tamam mı arkadaşlar? Prif e, koyduk. Waterloo Savaşı'nda hangi devletler vardır diye soru sorarsa ÖSYM, Prif diye aklınıza kalsın. Son Napolyon Savaşı hangisiymiş arkadaşlar? Waterloo. İlk Napolyon Savaşı hangisiydi? Unutmuyoruz. Unutmuyoruz. Austerlitz arkadaşlar. Tamam. Unutmayalım bunu da. Savaş arkadaşlar bitiyor. Napolyon tekrar e, esir alınıyor ve sürgün ediliyor arkadaşlar bu sefer de. Nereye? E, Saint Helena adasına sürgün ediliyor Napolyon. Ve Napolyon'un yerine de on sekizinci Louis tahta geçiyor ve meşruti monarşi dönülmüş oluyor. Dediğim gibi buradan büyük olasılık sorunuz var arkadaşlar. Geldik bir diğer bilgiye. İsveç ve Norveç'in birleşmesiyle biliyorsunuz ki e, arkadaşlar normalde Kalmar Birliği vardı. Bunların birleşmesiyle Kalmar Birliği dağılmış oluyor. Kalmar Birliği. Avusturya Başbakanı Metternich var. E, kuruluşuna liderlik ettiği dörtlü ittifak devletleri. Bunların arasında Prusya, Avusturya, Rusya, İngiltere var. E, Viyana Kongresi'nin toplanmasında ve de e, Metternich sistemini oluşturmasında etkili. Viyana Kongresi'nin toplanmasında etkili olan Avusturya Başbakanı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Metternich arkadaşlar. Sorulabilir. Metternich'i unutmuyoruz. Metternich eşittir Viyana Kongresi. Metternich eşittir Viyana Kongresi. Tamam mı arkadaşlar? Unutmayalım. E, Viyana Kongresi'nde alınan kararlar nelerdir? Bunlar da önemsiyorum. Arkadaşlar Polonya toprakları paylaştırılıyor. Sorabilir mi? Sorabilir. Viyana Kongresi'nde alınan kararlar neticesinde aşağıdaki e, devletlerin hangisinin toprağı paylaştırılmıştır? Cevap Polonya. Bakın sorulabilir böyle bir soru. E, Polonya ise Rusya, Avusturya, Prusya arasında paylaştırılmıştır. E, Viyana Kongresi'nde Belçika ve Hollanda birleşmiştir arkadaşlar. Unutmayalım. Şöyle bir soru sorulabilir. Belçika ve Hollanda e, birleşerek Netherlands Devleti hangi gelişme sırasında kurulmuştur? Cevap Viyana Kongresi. Sorulabilir. İsveç ve Norveç birleşmiştir. Unutmayalım bunu da. Ve İtalya'nın siyasi birlik kurulmasına mani olunmuştur. Sorulabilir. Nasıl sorulabilir? Viyana Kongresi'nde alınan kararlar neticesinde aşağıdaki devletlerden hangisinin siyasi birlik kurulmasına mani olunmuştur? Cevap İtalya olmuş olacak. bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz yirmi yedi restorasyon dönemidir. Restorasyon dönemi neyle sona ermiştir diye soru sorabilir. Cevap bin sekiz yüz yirmi yedi Navarin donanmasının yakılmasıyla bu dönem sona ermiş oldu. Şimdi geldik iki ihtilal. Birisi bin sekiz yüz otuz, birisi bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri. Bu iki, iki ihtilali ÖSYM sıkça sordu. Sormaya devam edecek. Şimdi kırmızıyla yazdığım yeri aklınızda yazınız arkadaşlar. Bilmeniz lazım. Şimdi bin sekiz yüz otuz ihtilallerinde Belçika Hollanda'dan ayrılarak bağımsız olmuştur.
Bakın daha yeni gördük değil mi arkadaşlar? Normalde birleşmişlerdi Viyana Kongresi'nde. Ve e, Niederland Devleti kurulmuştu. bin sekiz yüz otuz e, ihtilallerinde ise Belçika Hollanda'dan ayrılarak bağımsız olmuştur. Şöyle bir soru çıkabilir. bin sekiz yüz otuz ihtilallerinde aşağıdaki devletlerden hangisi bağımsız olmuştur? Cevap Belçika. Aman dikkat, unutmayalım. Belçika bağımsız olmuştur. Polonya'da isyan çıktı, Ruslar burada bastırdı. Almanya'da bazı prensliklerde liberal, liberal nitelikte anayasalar kabul edildi. Bakın liberal, liberal deyince bin sekiz yüz otuz ihtilaller aklınıza gelsin. E burada e, monarşiyi savunan ve liberalizmi savunan devletler ortaya çıktı arkadaşlar. Sorar mı? Eğer sorarsa çok ağır bir soru olur. Ama ben ne olur ne olmaz diye sizlere monarşiyi savunan ve liberalizmi savunan devletleri bir arada verdim. Şimdi monarşiyi savunan Avusturya, Prusya, Rusya. Bakın hepsinin sonu, sonunda yağ var değil mi? Ee, yağ monarşi olur mu? Diyebilirsiniz aklınızda. Avusturya, Prusya, Rusya arkadaşlar monarşi. Tamam, monarşi. Liberalizm. Bunlar ise İngiltere, Fransa, İspanya, Portekiz. Bunlar da Batı bloğunu oluşturuyor. Monarşiyi savunanlar Doğu, liberalizmi savunanlar Batı bloğunu oluşturmuşlardır. bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerinin sonuçları ise çok önemli. E, Fransa'da Cumhuriyet yönetimi kuruluyor arkadaşlar. Fransa'da Cumhuriyet dönemi kuruluyor. Sonra tekrar krallık yönetimi kurulacak. İtalya, Prusya, Belçika, Hollanda'da temel hak ve özgürlükler genişletilmiş oluyor. bin sekiz yüz kırk sekiz, kırk sekiz ihtilalleri deyince aklınıza hemen işçi sınıfı gelsin arkadaşlar. İşçi sınıfı. İşçi hakları iyileştirilmiştir. Soruldu. ÖSYM sordu bunu. İşçi hakları hangi ihtilal sonucunda iyileştirilmiştir? Cevap bin sekiz yüz kırk sekiz. Almanya ve İtalya'da siyasi birliği sağlamaya yönelik faaliyetler bu dönemde hız kazanıyor. Avrupa'da ulusçu ve sosyalist akımlar kuvvetleniyor ve meşruti krallık idareleri kuvvetlenmiş oluyor. İtalya'da arkadaşlar Mazzini öncülüğünde Carbonari örgütü kuruluyor. Biliyorsunuz ki bizim İttihat Terakki Cemiyeti Carbonari Cemiyeti'ni örnek alarak kurulmuştu. Carbonari İtalya'da kurulduğunu unutmayalım Mazzini öncülüğünde. Ve Carbonari Nola isyanını çıkartarak Avusturya'nın İtalya'daki varlığına tepki gösteren ilk örgüt olmuştur. Piemonte'de arkadaşlar günümüzün İtalya'sıdır. E, Kont Cavour Avusturya'yı yenebilmek için üçüncü Napolyon ile bu dönemde işbirliği yapıyor. Ve Fransa Piemonte, e, Magenta ve Solferino savaşlarıyla Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu mağlup ettiler.
İtalya'nın siyasi birliği sağlamasında bir, iki, üç verdi bu üç ismi. Hangileri etkili olmuştur? Muazzam soru olur. Mazzini'yi bileceğiz. Cavour'u bileceğiz ve Giuseppe Garibaldi'yi bileceğiz. Bakın bu üç ismini ne yapabilir sizlere? Öncüllü soru da verebilir. Hangileri etkili olmuştur diye sorabilir İtalya'nın siyasi birliği sağlamasına. Mazzini, Cavour ve Giuseppe Garibaldi. Piemonte Kralı arkadaşlar Vittorio Emanuele ile birlikte İtalya'nın ilk kralı olmuş olacak. Ee, İtalya ile ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Bunlar kafi. Çıkarsa sorular buralardan çıkar. Ee, Almanya'ya gelelim. Yani Prusya. Prusya arkadaşlar Otto Bismarck öncülüğünde e, Sadova Savaşı yapılıyor. Ve Sadova, Sadova Savaşı'nda Avusturya'yı mağlup ediyor Pruslar, Prusyalılar. Sadova Savaşı. bin sekiz yüz yetmiş tarihinde ise Sedan Savaşı yapılıyor. Sedan Savaşı'nda Prusya Fransa'yı, Fransa'nın başında üçüncü Napolyon var bu sefer, mağlup ediyor. Bu savaşla Sedan Savaşı önemli arkadaşlar. Yani Almanya ile Fransa arasında bir sorun var. Bu sorunun adı neydi? Alsas-Lorraine sorunu. Kömür yatakları burası. Önemli iki devlet içinde. Sedan Savaşı yapılıyor ve bu savaşın sonucunda Frankfurt e, Barışı yapılıyor. Ve Alsas-Lorraine Almanya'ya bırakılıyor. Sedan Savaşı çok çok önemli. Sonucunda Frankfurt Barışı yapılıyor ve Alsas-Lorraine Almanya'ya bırakılmış oluyor. <coughs> Geldik yüz yetmiş yediye. İngiltere ile Çin arasında gerçekleşen ve Afyon Savaşı olarak da bilinen savaş sonucunda Nanking Anlaşması ile Çin beş limanını Avrupa'ya açmıştır arkadaşlar. İngiltere ile Çin arasında hangi savaş yapılmış? Afyon. Afyon Savaşı'nın sonucunda hangi anlaşma imzalanmıştır? ÖSYM bunu sordu. ÖABT'de sordu bunu. Nanking Anlaşması imzalandı. Avrupa sömürüsüne karşı Çin halkının çıkardığı Taipingler ayaklanması Avrupa devletleri tarafından bastırılıyor. Arkadaşlar, Taipingler isyanının neticesinde İngiltere ile Fransa arasında yapılan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Tientsin Anlaşması'dır. Afyon, Nanking, Taipingler, Tientsin Anlaşması. Sorulabilir. Dikkat. E, bu anlaşma sonucu da Çin on bir limanını Avrupa ticaretini açıyor. Çin limanlarının dışında iç kısımlarını da e, Avrupa'ya açtığı anlaşma Pekin Anlaşması'dır Çinlerin. Bu anlaşma ile Boxer e, ya da Boxer nasıl okunuyorsa artık ayaklanması sona ermiş oluyor. Boxer ayaklanması hangi anlaşmayla sona ermiş? Pekin Anlaşması'yla sona ermiştir. Afyon Savaşı sonucunda Nanking olduğunu unutmayalım. Taipingler ayaklanmasının sonucunda Tientsin Anlaşması olduğunu unutmayalım. Bakın T, T.
Ee, Pekin Antlaşması'nı ile de Boxer ayaklanmasının sona erdiğini lütfen unutmayalım. E, Çin ve Japonya arasında arkadaşlar savaş yapılıyor bu dönemde. E, Shimonoseki Antlaşması imzalanıyor ve bu anlaşmayla Japonlar Kore'yi kontrol altında e, kontrol altına almış oluyorlar. Sanayi İnkılabı'na geldik. Sanayi İnkılabı biliyorsunuz ki insan gücüne dayalı üretimden makine gücüne artık dayalı üretime geçilmesine ne diyoruz biz? Sanayi İnkılabı diyoruz ki bu nerede başlıyordu? İngiltere'de. Rönesans İtalya'da, Reform Almanya'da, Sanayi İnkılabı ise İngiltere'de başladığını unutmayalım. Bu dönemde ilk buhar makinesi ve ilk düdüklü tencere yapılıyor. Denis Papin tarafından yapılmıştır bunlar. Ateşli pompa ise James Watt tarafından yapılmıştır. Sanayi devriminin sonuçları nelerdir peki hocam? Sorulur mu? Soruldu. Arkadaşlar soruldu. ÖABT'de çıktı. Şimdi Avrupa'da üretim arttı mı bu dönemde sanayi devrimiyle birlikte? Avrupa'da artık ne oldu arkadaşlar? Şimdi makine gücü geldiği için artık seri üretim başlıyor. Seri üretim başladığı için ne artar? Üretim artar. Sağlık alanında gelişmeler yaşandı bu dönemde. İşsizlik artar mı arkadaşlar? Artık makine ee, ne oldu? İnsan yaşamının insan yaşamına dahil oldu ve insan gücü yerine makine gücü olduğu için işsizlik bu dönemde ne yapar? Artar. Büyük kentler kuruluyor bu dönemde. Demiryolu çağı başlıyor artık. Taş kömürü enerji kaynağı oldu. Ee, özellikle e, bu sanayilerden ne kullanılmaya başlandı? Taş kömürü. Yeni sanayi dalları doğmuş oldu. Pamuk ithalatında artış oldu bu dönemde. Hızlı nüfus artışı oldu arkadaşlar. Kapitalizm ve sosyalizm gibi e, neler çıktı ortaya? Akımlar çıktı. Sendikacılık kuruldu bu dönemde. İşçinin hakkı savunulsun diye. Ham madde ve pazar arayışı başladı mı bu dönemde arkadaşlar? Başladı. En çok kimi etkileyecek? E, çok uluslu devletleri. Osmanlı ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi devletleri etkileyecek bu durum. Karayolu, demiryolu önem kazandı bu dönemde. E, ticaret noktasında ne yapılacak? Üretim yapıldı. Artık karayolu ve demiryolu bu dönemde önem kazanacak. E, ithalat ya da ihracat için. İşçi sınıfı arkadaşlar ortaya çıkmış oldu bu dönemde. E, liberal siyasal düşünce insanları ise Thomas Hobbes, John Locke, Adam Smith, e, Adam Ferguson ve David Hume. Arkadaşlar bunlar liberal siyasal düşünce insanlarıdır. Evet arkadaşlar, Avrupa tarihini bitirdik. Ee, sorular buradan büyük olasılık en azından beş altı sorunun bu videodan çıkacağını düşünüyorum ben Allah'ın izniyle. Ee, inşallah sizlere fayda sağlamıştır. Ee, sınavınızda başarılar arkadaşlar. Yani sizler e, birer öğretmensiniz arkadaşlar. Atansanız da, atanmasanız da sizler e, benim gözümde öğretmensiniz. Her biriniz hayallerinize kavuşacaksınız Allah'ın izniyle. Er ya da geç arkadaşlar kavuşacaksınız. E, buna gönülden inanıyorum e, ben. E, İnşallah Allah emeklerinizin karşılığını boşa çıkarmaz. Gerçekten e, zor yani zor arkadaşlar. Yani Kim bilir e, ne yaptık? Ya ilk senenizdir bu ya da ikinci, üçüncü fark etmez. Ama eninde sonunda atanacağınızı unutmayın arkadaşlar. Atanacaksınız. İnşallah atanacaksınız. E, hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Allah utandırmasın. E, emeklerinizin karşılığını aldığınız bir sınav olur inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.